Biraz üzüm şeymiş ama.
Abi bu üzüm sergilik derik, sarı üzüm derik. Bunu sererek kışın yerik.
Bunu süzüyorsunuz.
Bak böyle. Bunu atıyoruz.
İsterse şey çok az atabilirim.
Bu kaynadıktan sonra oraya koyup üstüne su koyup tekrar şeye süzüyoruz.
Bak hele şu pekmezler gitmeyince şey neye çekecek onu?
Bağda üzümü hasat ettiniz. Zorlu mesai orada bitti.
Evet, zor mesai orada bitti. Getiririz burada torbaları da depeleriz. Ondan sonra bak şeyi alırız, ondan sonra da külünü katarız. En güzel kül meşe külü kullanırız biz. Toprağla da pişirdim. Başka kireçle de pişirdim ama en güzel meşe külünü buldum ben. Onun için devamlı meşe külü kullanırım. Külü hem rengi güzel oluyor, meşeyle mezlayı katıyorum. Hem rengi güzel oluyor hem de lezzeti güzel oluyor. Hepsini denedim çünkü ben. Hepsini yaptım.
Nasıl bir fark vardı diğerleriyle arasında?
Diğerleriyle nasıl fark desem, pekmezin hem rengi güzel oluyor hem tadı güzel oluyor. Mezla külüyle meşe külünün hem rengi güzel oluyor hem tadı. Bu kazanlar kaç saat? Bu kazanlar 2 saat, şu bir tanesi 2 saatte çıkar ancak. Ha. Ya. Biz 2 gün, 2 gece, 3 gündüz yaparız bunu.
Vallahi 3 dönüm orası vardığınız yer 3 dönüm bir bağ. Üzüm bağı. 3 dönüm yerden herhalde bir 5-6 ton üzüm kestik yani.
Bu sene verimliydi.
Verim güzel. Üzüm verimi gayet güzel. Diğer senelerden nazaran bu sene çok güzel.